Herkese merhaba arkadaşlar. Ben bugün evden gizli gizli, aman annemden gizli gizli evden kaçış yapıyorum. Yani kaçış yaptım bile. Şimdi ben skuterımla bir e, sürüş yapacağım. Ama e, bakalım uzaklarda e, bakalım ne göreceğiz. Böyle macera yaşayacağım. Birazcık ben burada süreceğim çünkü çok seviyorum şey e, macera yaşamayı. Aa, şurada bir şey gördüm. Ne diyor? Aa, bir peri. Ay çok güzel. Merhaba. Sen peri misin?
Evet, ben periyim.
Beni de peri yapma. Beni de peri yapar mısın? Ben çok istiyorum peri yapmayı.
Peri olmak mı istiyorsun?
Evet, peri olmak istiyorum.
Tamam. O zaman şimdi sana küçük bir sihir yapacağım ve seni peri yapacağım.
Tamam.
Hokus pokus. Evet, şimdi sen de bir perisin.
Aa, aa, çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Ben burada bir tane peri arkadaş buluyorum da sen benim perim olur musun?
Tabii ki arkadaş olabiliriz. Benim adım Periliçe.
Benim, benim adım da, benim adım Ebrar Duru.
Senin adın ne? Memnun oldum arkadaşım.
Ben de memnun oldum arkadaşım. Hadi gel birlikte yürüyüş yapalım.
Yapalım. Sen skuterını sür istersen ben de arkandan uçayım.
Tamam. Biliyor musun benim kornam var.
Kornan mı merak ettim bakayım.
Evet bak.
Aa, çok güzelmiş. Çok beğendim arkadaşım.
Sen, sen de çok güzel uçuyorsun, kanatlarına çok güzelmiş. Kelebekli kelebekli.
Teşekkür ederim.
Hadi gel gezintiye çıkalım. Aa bak şurada çok güzel bir ağaç var.
Hadi oraya gidelim.
Tamam o zaman hadi gidelim.
Uuu, uçuyorum.
Bir şey, bir şey söyleyeceğim. Sen niye çiçek olduğun yerde otur diyordun? Çiçekleri sihirle şey yaptın.
Evet, onları ben sihirle yaptım. Çünkü ben bu çiçekleri çok seviyorum. Onları üfleyince böyle etrafa saçılıyorlar.
Peki sen bana sihirler verdin mi ki?
Evet, üç tane sihir verdim sana. Üç hakkın var.
Tamam.
Ee, bir hakkında nasıl bir sihir verdi?
İstediğin şeyi yapabilirsin.
Hmm. Şu çiçekleri alıp sana üflemek istiyorum. Hem de sihirle.
Tabii.
Fokus, fokus. Çiçeği alalım. Fokus. Aa, bak.
Şimdi onu üfle.
Bir şey söyleyeceğim. Üç hakkımda sonra, üç hakkımı kullandığım zaman sonra bir sürü mü e, sihirler çıkacak?
Evet.
Tamamdır. Şimdi sana üflüyorum. Dilek, dilek tutsana.
Üfle bakalım. Hmm, tuttum.
Tamam.
Aa, saçlarıma geldi. Çok güzel. Çok güzel bir çiçek değil mi bu?
Evet. Ben de bu çiçeği çok seviyorum.
Evet, ben de. Hadi bakalım.
Hadi o zaman ağaca doğru yürüyüş yapalım.
Yapalım. Uuu. Uçuyorum.
Bir şey söyleyeceğim. Burada birazcık muhabbet edelim mi?
Edelim.
Ben, ben peki uçabilir miyim bu kanatlarla?
Hmm, evet, uçabilirsin.
Aa, çok teşekkür ederim.
Rica ederim arkadaşım.
Seni öpeceğim.
Öp arkadaşım. Gel ben de seni öpeceğim.
Ay çok tatlısın.
Sen de öyle.
Aa, uçuyorum arkadaşım.
Uuu, ben de hadi hep beraber uçalım. Uuu.
Hem de ben zıplayarak uçuyoruz.
Uuu.
Hem de zıplayarak uçuyoruz.
Evet. Çok eğlenceli. <laughs>
Bir şey söyleyeceğim. Sen kanatlarını istediğin gibi sihirle çıkarabiliyor musun?
Evet.
Peki ben de çıkarabilir miyim ki?
Sen de istediğin zaman çıkarabilirsin arkadaşım.
O, o zaman bir, bir tane daha bir sihir deneyeceğim. Sonra bir sürü sihirlerim çıkacak. Hem de seninkinin aynısı değil mi?
Evet.
Tamam o zaman. Ne diyecektim? Kanatlarımı çıkarayım diyecektim değil mi?
Evet.
Fokus, fokus, fokus. Kanatlarımı çıkarayım. Fokus. Gerçekten de çıktı.
Evet. Ben sana söylemiştim arkadaşım.
Uç. Arkadaşım şimdi ben bu kanatları takacağım.
Takacağım arkadaşım.
Nasıl istersen.
Şimdi. Çünkü ben peri olmayı çok sevdiğim için ee, takmak istiyorum. Ve de ama nasıl takacağım? Tek başıma takamıyorum ki. Ha? Takacağım.
Dur sana yardım edeyim.
Tamam. Bu bu kolun galiba. Ay. Ay. Yok bu kolun değil arkadaşım. Bu bu kolun. Ay özür dilerim arkadaşım.
İşte oldu.
Arkadaşım sana kanadımı vurduğum için özür dilerim.
Sorun değil.
Aa bak burada daha çok çiçekler var. Sen de mi onları sihirle şey yaptın?
Evet, bu gördüğüm bütün çiçekleri ben sihirle yaptım.
Ama orada çok az çiçek var. Sen o çiçekleri çok seviyordun. Oraya gitsene otur.
E, oraya da oturdum, buraya da oturdum.
Ha ben önce oraya oturdum. Ben gördüğüm zaman seni oraya oturdun değil mi?
Evet.
Hadi o zaman oraya gidelim. Orası çok güzel. Ben de çiçekleri çok seviyorum.
Hadi gidelim. Hadi biraz daha gidelim. Scooter'ını sür, ben de uçayım biraz. Olur mu?
Bak sana yine çiçekler aldım.
Yine mi?
Evet.
Hadi üfle o zaman.
Ama bence önce azal olanı yapalım ki. Çünkü e sen biz bu çiçekleri çok seviyorduk ya. Bence en, önce az olanı alalım. Evet bu bitti. Şimdi bu. Arkadaşım istiyorum.
Üfle. Çok eğlenceli. <laughs>
Evet bu da bitti. Hadi gel birazcık yürüyüşe çıkalım.
Evet, şu tarafa doğru gidelim. Ne dersin?
Evet orada da çok çiçekler var. Hem de oradan daha çok.
Evet.
Ay burası çok şey. Az kalsın düşecektim.
Hadi gidelim. Hii, arkadaşım ne oldu?
Bizim.
Hii, hemen sana sihir yapıp seni iyileştireceğim. Hokus pokus.
Bizim.
İyileştin değil mi arkadaşım?
Evet iyileştim. Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Hadi gel. <gasps> Burası çok güzel.
Evet.
Eyvah annem geliyor.
Hii, annen mi?
Evet.
Sakın benden bahsetme, tamam mı?
Tamam ama benim kanatlarımı görünce ne diyeceğim onu çok şey oluyorum. Korkuyorum.
Ben şimdi sana bir sihir yapacağım, tamam mı?
Tamam.
Kanatlarını görünmez olacak. Annen kanatlarını göremeyecek, tamam mı?
Şimdiden bile teşekkür etmek istiyorum. Çok teşekkür ederim.
Rica ederim arkadaşım.
Tamam.
Buraya geldiğin zaman tekrar görüşürüz, tamam mı?
Tamam.
Şimdi sana sihir yapıyorum. Hokus pokus.
Sen nereye gideceksin?
Kanatların görünmez oldu. Ben şimdi yine çiçeklerin arasına gideceğim.
Seni
Annen beni görmemeli, tamam mı?
sen de ben de sana sihir yapacağım. E, çünkü sen bana yaptığın için ben sana iyilik yapmak istiyorum.
Tamam.
Bu oraya geç de seni daha çok göremesin.
Tamam. Ben şimdi, ben şimdi kayboluyorum, tamam mı?
Şuraya geç. Tamam.
Hadi görüşürüz.
Tamamdır. Fokus pokus. Benim arkadaşım kaybolsun. Fokus.
Hop.
Gel.
Ebrar Duru, nerelerdesin sen kızım? Ben seni arıyorum.
Burada ben çiçeğimi sürüyorum. En sevdiğim çiçekler var bak. Ben buradaki çiçekleri öpüyorum.
Ama bir tanem neden bana haber vermedin?
Unuttum anneciğim, özür diliyorum.
Ben çok korktum. Seni çok aradım. Sakın bana haber vermeden bir daha evden çıkma, tamam mı?
Tamam.
Ne yaptın sen? Peki?
Ben burada scooter sürdüm ve de bu çiçekleri öpüyorum.
Çok güzelmiş.
Çünkü burada çok güzel çiçekler var.
Ebrar Duru, ben şurada bir işim var. Hemen geliyorum, tamam mı?
Tamam.
Ee, o işimi halledip geleceğim hemen, tamam?
Tamam.
Hadi görüşürüz.
Görüşürüz. Gel gel, annen gitti.
Gitti mi?
Evet.
Ha, beni fark edecek diye çok korkmuştum.
Arkadaşım sen görünmez oldun ya. Unuttun mu?
Evet ama bazen görünebiliyorum.
Vay. O zaman ben sana bir sihir vereyim. Ee, ne sihir vereceğim biliyor musun? Arkadaşım hep görünmez olsun. Annem geldiğinde hiç çıkmasın bir sihir vereceğim.
Tamam.
Sonra bana teşekkür edeceksin galiba değil mi?
Evet.
Tamam. Fokus pokus. Hep görünmez olsun. Hiç çıkmasın fokus pokus. Annem geldiği zaman da çıkmasın fokus.
Ah, teşekkür ederim arkadaşım.
Rica ederim arkadaşım.
Sarılalım sıkı sıkı.
Gel birazcık sana çiçek tutayım. Bak bu çok e, ben verdim, ben sana üflediğim zaman hep hepsi gidiyordu ama bak bu hiç gitmedi.
Çok güzel. Teşekkür ederim.
Rica ederim. Arkadaşlar abone olmayı, çinçin basmayı, like atmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Hoşça kalın arkadaşlar.
Hoşça kalın.
Arkadaşımın kanalına abone olmayı unutmayın.
Benim arkadaşımın da.
Hoşça kalın.
Hoşça kalın.